Kaderim yıllardır gülmedi yüze. Yollarım bir türlü çıkmadı düze. Müptela geceye, sarhoş gündüze. Gözlerini sordum, söylemediler. Çok mu şey istedim bilmem ki senden. Şaşkınım ne çabuk vazgeçtin benden. Kanayan yüreğim, sızlayan tenden. Çaresini sordum, söylemediler. Kum saati ömür akarken boşa, ağzımla kuş tutsam gitmiyor hoşa. Bu gariban gönül peşinden koşa. İzlerini sordum, söylemediler. Mevsimler zemheri bitmek bilmiyor. Ah gönül ne yapsam onu silmiyor. Binlerce seslendim yarim gelmiyor. Sebebini sordum, söylemediler. Zor muydu bu kadar biraz dinlesen? Dünüm sen oldun, yarınım da sen. Gözlerden süzülen yaşları silsen. Mendilini sordum, söylemediler. Kırk yılda adımı bir sefer anma. Aşkın kor alevdir, istersen yanma. Gidişin ölümdür, yaşarım sanma. Ötesini sordum, söylemediler. Gidişin ölümdür, yaşarım sanma. Ötesini sordum, söylemediler.